Faydası yok anne. Sana karşı savaşmaya layık değilim.
Kadın samuray savaşçısı Tomoe Gozen'in hikayesini hatırla. Kadın savaşçıların çok az ve nadiren kabul edildiği bir zamanda o pes etmeyi düşündü mü? Atına oturup naginatasını kullanarak tanınması için savaşmıştı. Rüzgar kadar zor, sel kadar güçlü, yıldırım kadar hızlı. O da neydi?
Sizi tebrik ederim. İlk bilmecenizi aldınız.
Bu bir oyun.
Sen benim iznim olmadan kayıt mı yaptırdın?
Hayır anne, bu bir hata olmalı.
Tatsu, kapı.
Hoş geldiniz Bayan Tsurugi.
Anne bak, Adrian Agreste de buna katılıyor. Oyuna...
Gabriel Agreste'in bir sürü hayran olunacak özelliği var ama sadece bu bile oğlunu çok serbest bıraktığının kanıtı. Onun benden daha kör olması gerekiyor. Tatsu, Grand Palais'e.
Pekala Bayan Tsurugi.